Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zozik. Hadis dersimize tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün 3. ünitemizin artık son konusuyla beraberiz arkadaşlar. Hadis tarihini işliyorduk 3. ünitemizde. Son konu olarak da ahlakla ilgili hadis metinlerine şöyle kısa bir göz atacağız inşallah. Evet, isterseniz ilk hadis metnimizle başlayalım. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. İsterseniz bir de şöyle önceki derslerimize, ilk derslerimize atıf yapalım. Hatırlarsanız senet ve metin kısımlarından bahsetmiştik hadis dersimizin başlarında. Şöyle baktığımızda bu rivayet edilen, kimden rivayet edildiğini söyleyen kısmı senet kısmıydı değil mi? Peygamber Efendimizin sözünden oluşan bu kısımda metin kısmıydı. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İşte bu kısım senet kısmıdır. Resulullah'ın buyurduğu kısımda metin kısmıdır değil mi arkadaşlar? Senet ve metni hatırlamış olalım o zaman şöyle kısaca. Evet, ne diyor Peygamber Efendimiz? Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Zaten biliyoruz ki arkadaşlar, güzel ahlakın en önemli, en güzel örneği bizim için, Müslümanlar için kimdir? Peygamber Efendimiz'dir. Güzel ahlakla ilgili her türlü güzel örneği onda görmek mümkündür. Zaten kendisinin de söylediği gibi o güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş bir peygamberdir. Evet, sonraki hadis metnimize bakalım. Abdullah bin Mesud'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Doğruluktan ayrılmayınız çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru söylemeye ve doğruyu araştırmaya devam ederse Allah Teala nezdinde doğru kabul edilenler arasında yazılır. Yalandan da sakınınız çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söylemeye ve yalan peşinde yürümeye devam ederse Allah Teala katında yalancı olarak yazılır. Evet, burada insanın doğruluktan ayrılmaması gerektiğini, kötülüğe, <clears throat> yalana yaklaşmaması gerektiğini, bunun neticesinde de bir şekilde bu yaptıklarının karşılığını göreceğini Peygamber Efendimiz söylüyor. Yani doğru bir insan olursa kimlerden olacak ve karşılığında ne görecek? Ya da yalancı bir insan olursa, yalan peşinden giderse karşılığı ne olacak? Bunu Peygamber Efendimiz burada bize açıklamış. Evet, bir sonraki hadis metnimiz Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur.
Kişiye her duyduğunu başkasına anlatması yalan olarak yeter. Evet, bu zaten çok sakıncalı bir davranış değil mi? Her duyduğumuzu başka birisine anlatmak. Bir kere her duyduğumuzun doğru olma ihtimali yok değil mi arkadaşlar? Düşündüğünüz zaman şöyle gün içerisinde duyduğunuz her şeyi bir düşünün bakalım. Hepsinin doğru olabilme ihtimali yoktur. İşte muhakkak içerisinde yalan olan, yanlış olan şeyler de olacaktır. Ne olacak? Siz bunları aktardığınız zaman, duyduğunuz her şeyi başka birilerine aktardığınız zaman siz de bu yalanlara ortak olmuş olacaksınız. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz burada ne kadar da isabetli bir şey söylemiş değil mi? Yani kişiye her duyduğunu başkasına anlatması yalan olarak bu bile yeter diyor. Evet. Devam edelim bir sonraki hadis metnimizle. Ebu Hureyre Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Zanla hareket etmekten sakının. Çünkü zan sözün en yalanıdır. Başkalarının konuştuğunu gizlice dinlemeyin. Gizli şeyleri araştırmayın. Birbirinize haset etmeyin. Sırt dönmeyin ve kin beslemeyin. Kardeşçe davranarak Allah'a kul olun. Evet, burada öncelikle zanna vurgu yapmış. Zanla hareket etmeyin diyor. Sözün en yalanıdır. Zan neydi arkadaşlar? Bir bilgimiz, bir malumatımız olmadan karşı tarafla ilgili böyle bir yargıya varmak değil mi? Onunla ilgili yanlış düşünmek. İşte zanla hareket etmek bu sebeple yanlıştır. Çünkü karşıdaki hakkında bir bilgimiz yok, bir malumatımız yok, kesin bir delilimiz yok. Ne yapıyoruz? Biz onunla ilgili bir yargıya varıyoruz. Evet, zaten sözün en yalanıdır diyor Peygamber Efendimiz. O yüzden zandan kaçınmak gerekir. Zaten şöyle kendi açımızdan da düşündüğümüzde insanların bize karşı zanla hareket etmesi bizi çok fazla üzecektir değil mi? Çünkü karşımızdaki insan bizi tanımadan, bilmeden, ne yaşadığımızı görmeden vesaire içinde bulunduğumuz durumu bilmeden bizimle ilgili bir yargıya varırsa bu bizi tabii ki üzecektir. Çünkü çoğu zaman bunlar isabetli olmuyor değil mi arkadaşlar? Evet, bunun dışında gizlilikten bahsediyor burada. Zaten İslam dini hayatın gizliliğine, mahremiyetine, insan hayatının mahremiyetine çok önem veren bir dindir. Peygamber Efendimiz de buna vurgu yapmış. Başkalarını gizlice dinlemeyin, işte gizli şeyleri araştırmayın gibi değil mi? Bunun dışında haset etmeyin, sırt dönmeyin, kin beslemeyin, kardeşçe davranın. İşte zaten ahlakın en önemli, en temel özellikleridir bunlar. Evet, bir sonraki hadis-i şerifle devam edelim. Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilmiş. Zulüm yapmaktan sakının çünkü zulüm kıyamet gününde zalime zifiri karanlık olacaktır. Evet, burada zulüm yapmaktan sakının diyor ve karşılığında da kıyamet gününde onun karşılığını alacak, karşılığını görecektir diyor Peygamber Efendimiz. Zulüm de zaten İslam dininde yasaklanan özelliklerden, davranışlardan bir tanesi değil mi?
Evet, diğer hadis-i şerife gelelim. Abdullah bin Ömer'den rivayet edilmiş. Kim bir Müslümanın kusurunu görmezden gelirse Allah Teala da kıyamet gününde o kimsenin kusurlarını örter. Evet, dinimizde asıl olan zaten kusurları, insanların kusurlarını, yanlışlarını böyle dışa vurmak, insanların gözlerinin önünde sermek değil de onların kusurlarını, Müslüman kardeşlerinin kusurlarını örtmektir esas olan. Burada da bunun karşılığında Peygamber Efendimiz bir kardeşimizin kusurunu örtersek karşılığında Allah Teala'nın da kıyamet gününde bizim kusurumuzu örteceğinden bahsetmiş. Evet, sonraki hadisi şerif Vasile bin Eska'dan rivayet edilmiş. Kardeşinin başına gelen bir felaketi sevinçle karşılama. Belli olmaz, Allah Teala onu rahmetiyle o felaketten kurtarır da seni o felaketle imtihan ediverir diyor. Evet, kardeşinin başına gelen felaketi sakın sevinçle karşılama. Çünkü bir gün aynı şeyle sen de karşılaşabilirsin. Zaten insan değil mi? Kardeşinin başına gelen felakete sevinemez ki, sevinmemeli. Gerçekten samimi olan, gerçekten kardeşini samimi kalple seven bir insan kardeşinin başına bir felaket geldiğinde, burada tabii ki sadece kan bağıyla olan kardeşlik bahsedilmiyor. Müslüman kardeşliğinden bahsediliyor, mümin kardeşliğinden bahsediliyor. Elbette ki samimi gönülle kardeşini sevmiş bir insan, kardeşinin başına gelen bir felaketi sevinçle karşılamaz. Onun için üzülür. O mutlu olduğu zaman onun için mutlu olur, değil mi arkadaşlar? Olması gereken budur. Evet, şimdi isterseniz konumuzla ilgili sorularımıza geçelim hemen. Burada bir metnimiz var. Diyor ki Abdullah bin Mesud'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Doğruluktan ayrılmayınız çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru söylemeye ve doğruyu araştırmaya devam ederse Allah Teala nezdinde doğru kabul edilenler arasına yazılır. Yalandan da sakınınız çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söylemeye ve yalan peşinde yürümeye devam ederse Allah Teala katında yalancı olarak yazılır. Evet, yukarıda verilen hadisten diyor yargılarından hangisine ya da hangilerine ulaşılamaz? Evet, bu hadisi şeriften ulaşılamayan öncülümüz hangisi onu bulacağız. Bakalım, Allah işinde doğruluktan ayrılmayanı ödüllendirir. Evet, işinde doğruluktan ayrılmayanı ödüllendirir. Evet, doğru olursa diyor, doğru kabul edilenler arasına yazılır, değil mi? Ve doğruluğun iyiliğe, iyiliğin de cennete götürdüğü söyleniyor. Dolayısıyla cennete götürüyorsa Allah doğruluktan ayrılmayanı ödüllendirir diyebiliriz. Yani buna ulaşabiliriz buradan. İkiye bakalım. Doğruluk ve iyilik cennete, yalan ve kötülük de cehenneme açılan bir kapıdır. Evet, bundan bahsediyor zaten. Ne diyor? Doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Değil mi? Yalan da kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür diyor. Değil mi arkadaşlar? Evet. Buna da ulaşabiliriz o yüzden. Üçe baktığımızda yalan er veya geç muhakkak insanın ayağına dolaşır. Evet.
Ne diyor? Yalandan sakınınız çünkü yalan kötülüğe, kötülük cehenneme götürür. Yani tabii ki bakın şayet bu dünyada yalanıyla ilgili bir karşılık göremese de öbür dünyada cehenneme götürdüğü için onun karşılığını alacaktır. Yani cezasını alacaktır. Yani er ya da geç, yani bu dünyada ya da öbür dünyada bir şekilde karşılığını muhakkak bulacak insan. Aslında burada bundan bahsediyor. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Buradan buraya ulaşabiliriz. Çünkü burada da yalan söyleyenin karşılığını cehennemde göreceğini söylüyor. Değil mi? Dörde baktığımızda yalan söylemeye alışmış insanın bundan kurtulması çok zordur diyor. Yalan söylemeye alışmış bir insanın kurtulmasıyla ilgili bir bilgi var mıdır hadis-i şerifte? Evet, yoktur. O yüzden buna ulaşmamız mümkün değildir arkadaşlar. Cevabımız da yalnız dördün bulunduğu B seçeneğidir o halde. Evet, hemen devam ediyoruz diğer sorumuzla. Evet, diyor ki İsa bu sene okulun aylık çıkarılan dergisinde güzel ahlak başlığı altında kompozisyon yazıyor. Her ay farklı bir ahlaki güzelliği işliyordu. Bu sefer yazısını ayet ve hadis çerçevesinde kurgulamaya karar verdi. Başlığı belirlemişti bile. Hatayı örtmede gece gibi ol. Konuyla ilgili araştırma yaptığında ilk bulduğu hadis, kim bir Müslümanın kusurunu görmezden gelirse Allah Teala da kıyamet gününde o kimsenin kusurlarını örter hadisiydi. Evet, sorumuz da diyor ki aşağıdakilerden hangisi İsa'nın konusu ve ilk bulduğu hadisten farklıdır? Evet, bu konuyla ilgili olarak farklı olanı soruyor aşağıdakilerden. Evet, seçeneklerimize baktığımızda hadisi şerifleri görüyoruz. Hemen o zaman ilk seçeneğimizle başlayalım. Bir müminin bir ayıbını örten kimse toprağa diri gömülen kız çocuğunu sanki hayata kavuşturmuş gibidir. Evet, burada konusu neydi? Müslümanın diğer bir Müslümanın kusurunu örtmesi, kusurunu görmezden gelmesi ile ilgiliydi. Allah da diyor kıyamette onun kusurunu örtecektir, görmezden gelecektir. Evet, burada da yine bir müminin ayıbını örten kişiden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Evet, bunun konusu farklı değildir. B'ye bakalım. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Ayıbını örterse Allah da onun ayıplarını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımcısı olur diyor. Evet, burada da yine karşımızdaki müminin ayıbını örtmekten ve onun karşılığından bahsediyor. Evet, bu da farklı değildir. C'ye bakalım. Allah Müslüman kardeşinin gizli tarafını araştıranın gizli tarafını araştırır ve Allah kimin gizli tarafını araştırırsa evinin içinde bile olsa onu herkese karşı mahcup eder. Burada da aslında yine aynı mevzu tersten bakmış. Burada da hani o gizli taraflarını, ayıplarını araştırmamak gerektiğinden, işte bu gizli tarafları araştırırsanız Allah da sizin gizli tarafınızı araştırır diyor.
Evet, burada da aslında aynı konudan bahsediyor. Sadece ters taraftan bakarak bize söylüyor. Yani diyor, birbirinizin gizli tarafını araştırmayın, birbirinizin ayıbını araştırmayın, bunları örtün diyor, gün yüzüne çıkarmayın diyor. Değil mi arkadaşlar? Aslında bu da farklı değildir konu olarak. D'ye bakalım. Allah Resulüne 10 sene hizmet ettim. Vallahi bana bir kez olsun öf bile demedi. Herhangi bir şeyden dolayı niçin böyle yaptın demediği gibi şöyle yapsaydın ya da demedi diyor. Şimdi burada da arkadaşlar belki ilk bakışta konudan farklı gibi görünüyor ama aslında yine aynı konudur. Yani Resulullah'a uzunca yıllar hizmet ediyor. Bir kere bile Peygamber Efendimiz öf demiyor. Herhangi bir şeyden dolayı hani yanlış yapmış olabilir, hatalı yapmış olabilir. Niçin böyle yaptın bile demiyor. Yani onun hatasının, kusurunun üstünü örtüyor, görmezden geliyor değil mi arkadaşlar? Burada da aslında yine farklı bir konu yoktur. Benzer bir konu vardır. E seçeneğine bakalım. Yaşından dolayı bir yaşlıya hürmet eden gence Allah ona yaşlılığında hürmet edecek kimseleri mutlaka bahşeder. Burada da yine evet, güzel bir özellikten bahsediyor. Yaşlıya hürmetten bahsediyor. Yaşlıya hürmet edene de işte yaşlandığında kendisine hürmet edecek bir kişinin karşısına çıkarılacağından bahsediyor. Ama burada işte ayıbı örtmek, gizli olanı örtmek, bununla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Burada yaşlıya hürmetle ilgili bir durum var değil mi? O yüzden E seçeneğidir cevabımız, rahatça diyebiliriz. Evet, sorularımızın sonuna geldik ve ünitemizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu son dersimizde 3. ünitemizle ilgili. Bir sonraki dersimizde 4. ünitemize geçeceğiz inşallah. Evet, bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.